Spor Ajansı'na devam ediyoruz değerli izleyenler. Bu saate konuklarımızla birlikteyiz. Selahattin Kınalı ve Taner Karaman, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer.
Bir de son dakika gelişmemiz var. Osayi Samuel İngiltere'ye geri döndü. Nijeryalı sağ bek Championship ekibi Birmingham, Birmingham City ile üç yıllık sözleşme imzaladı ki Birmingham'la zaten görüştüğü çok konuşuluyordu Osayi'nin ve Osayi de Championship'e yeniden İngiltere'ye geri dönmüş oldu. Beşiktaş'la neredeyse sözleşme imzalayacaktı. Son anda çıkan bir pürüz ve Osayi'nin adresi yeniden İngiltere oldu. Bu gelişmeyi konuşarak başlayalım. Şimdi e, tam uçağa binecekti Osayi Samuel. Yeni şartlar geldi. Sonrasında transfer e, iptal oldu. Başkan tabii Adalı'nın da orada bir duruşundan bahsetmek lazım. Beşiktaş Kulübü'nün taviz vermemesinden bahsetmek lazım ve sonrasında Osayi için biraz da mecburi bir e, istikamet oldu İngiltere.
Yani baba figürü burada. Yani babanın kendisine komisyon istiyor olması, son dakikada uçağa binecek oyuncunun maaşını bir nokta dokuz seviyesinden iki nokta iki milyon seviyesine çıkartmaya çalışmış ki artık üç yüz bin euroyu muhtemelen oğlundan alamadığı için bir Beşiktaş'tan almaya çalışmış. Artı bir de kontrat süresi. Ee, ve muhtemelen de Birmingham'ın da ilgisini gördükten sonra biraz Beşiktaş'a karşı direnç gösterme kararı verdiler. Yani uçağa binmeyelim, bir direnç gösterelim bakalım. Yani veriyorlarsa da bu rakamı versinler diye. Ben Birmingham'dan Beşiktaş'tan istediği paraları aldığını düşünmüyorum Osayi'nin.
Kesin.
Tahmin ediyorum ki daha aşağı bir rakama gitti. Ee,
Çok da mutlu bir görüntüsü <laughs> bence yok. Yani şu anda e, ekrana geliyor.
tabii tabii kendisi adına çok yanlış olarak adlandırmayayım hadi de yani pişmaniyet duyabileceği bir durum gibi geliyor bana.
Birmingham'ın transferi açıklama görüntüleri.
Yani bu sürecin sonunda daha majör bir şeyler yapabilecekken Championship'e transfer olması ben beklemiyordum.
Şimdi şöyle, e, Birmingham tamam hani e, köklü bir camia, köklü bir kulüp ama e, Championship'e zaten yeni yükseldiler.
Hı hı.
Hani çok e, Championship'te ben iddialı olmalarını beklemiyorum açıkçası.
Aynen ben de.
Zaten İngiltere'deki paraşüt sistemi e, sebebiyle düşen takımlar çok daha avantajlı oluyor kadro e, açısından.
Doğru.
E, yani o yüzden Premier Lig'e yükselme şansını çok düşük görüyorum Birmingham'ın. E, maaş konusuna gelince de bir nokta dokuz milyon euro burada net bir maaş olacaktı Osayi'nin ve e, üç yıllık bir sözleşmesi olacaktı. E, kesinlikle bu paranın çok daha altına, neredeyse yarısına bence imza attığını düşünüyorum Osayi Samuel'in.
Muhtemelen.
E, her ne kadar görüntülerde biraz böyle mutlu görünmeye çalışsa da ki ben bilmiyorum yani vücut dili okuma uzmanı değilim ama ben çok mutlu görmedim açıkçası. E, pişmanlık yaşadığını tahmin ediyorum ki Beşiktaş'ta da Avrupa Kupası oynayacak bir Osayi Samuel vardı. Şimdi yerel ligde mücadele edecek. Queen's Park Rangers'tan Fenerbahçe'ye gelmişti ve Birmingham'a geri döndü Osayi Samuel. Selahattin abi.
Kalbi gibi bir ömür diliyorum, dileyelim kendisine.
Ama benim için daha önemli konular var. Ee, önce Diogo Jota ve kardeşi Andre Silva'nın ölümü. Ee, oyuncu tabii insanlar e, her gün yüz binlerce kişi ölüyor. Herkes o acıyı yaşıyor. Ee, trajik bir ölüm oldu. Ee, son derece lüks bir araçla doktorların uçamazsın raporunun da dayatmasıyla karayolu ve deniz yoluyla kampa yetişmeye çalışırken ölümü orada yakalandılar. Toprakları bol olsun, sevenlerine sabır dileyelim. Aynı zamanda da ciğerlerimiz yanıyor. Ormanlar, e, işte onlara da duyarsız kalamıyoruz. İzmir Ödemiş'te ormana, yangına müdahale eden orman işçisi İbrahim Demir mesela hayatını kaybetmiş. Ona da rahmet diliyorum ve yangınla, alevlerle mücadele eden herkese de bol kuvvet dileyelim. E, ciğerlerimizin yangınını e, dileriz ki en kısa sürede Rüzgar Efendimiz de bir beyefendilik yaparak biraz keserse hızını daha da kolay olur inşallah.
İnşallah.
Osayi Samuel de dediğim gibi e, kalbi gibi bir kariyer dileyelim kendisine. Beşiktaş'a e, blöf yaparak beş benzemez varken rest çekti. Beşiktaş iki yedi ileri gördü ve kariyer e, çizgisini adada devam ettirme yolculuğu başladı. Hayırlı olsun kendisi için de. Beşiktaş e, istemeden olsa, kendi inisiyatifiyle olmasa da aslında doğru bir iş yaptı yani. Oraya bir adam bulur. Fenerbahçe'deki son sezonunda sıfır asist sıfır golle oynayan ve sende bende farkı yok yani.
Hı hı.
Biz de sıfır gol sıfır asistle oynayabilirdik Fenerbahçe'de bir sezon.
Aslında orada sıfır gol sıfır asistten daha büyük problem.
Hayırlısı olsun.
Yani yıl içinde ben bunu programlarda da söyledim. İşte e, Osayi'nin de e, yani zaten maçlarını izliyoruz da anlatma şansı da canlı bir şekilde bulunca hani sahanın geneline bakınca ya sürekli düşük bir omuz, mutsuz bir görüntü. Yani e, birçok oyuncu dünyada kontratının son sezonunu yaşıyor. Defalarca bu oluyor ama hani e, işte uzatılacak mı, uzat, yani uzatılmayacak mı falan konuşmaların olduğu yerde sebebi o mudur bilmiyorum ama Osayi'nin vücut dili sezon içinde de bence hiç olumlu değildi.
Tabii.
E, böyle bir noktada da biraz oyuncu profesyonelliği e, benim zihnimde sorgulanıyor açıkçası.
Tabii canım. Yani
E, o yüzden e, hayırlı olsun Osayi'ye ve Beşiktaş'a diyelim. Bakalım durumlar nasıl gelişecek göreceğiz.
Belki özel hayatında da baş, baş edemediği sorunları var çocuğun.
Olabilir tabii ki. Olabilir.
Biraz mutsuz ifade hep var yüzünde, haklısın yani.
Olabilir, olabilir. Ee, şimdi Osayi ile başladık. Ee, Beşiktaş'la devam edeceğiz. Ee, Osayi Beşiktaş'a gelmedi, imzalayamadı ama Tammy Abraham transferi çok konuşuluyor Beşiktaş'ta tabii ki. Ve e, Abraham'ı da Beşiktaş şık bir video ile açıkladı Taner.
çok güzel video.
Ne diyorsun videoya öncelikle?
Çok güzel çalışılmış.
John Wick temalı.
Müthiş çalışılmış. İletişim ekibini kutlarım. Ve orada bu tarz e, Çalışmalar gerçekten de sadece Türkiye'de değil, dünyada da bir anda e, trend haline gelmenize sebebiyet veriyor. Transfer ne kadar gündeme oturuyorsa da yapılan işler, e, bu tarz transfer açıklama videoları da bir o kadar çok konuşulan bir malzeme haline transferinizi ve markanızı getirebiliyor. O yüzden güzel kurgulanmış. Akıl edenlerin akıllarına sağlık.
Şimdi Abraham videosu ile ilgili konuşuruz ama Beşiktaş'ın da e, kamp kadrosu açıklandı. E, Chamberlain yok kamp kadrosunda.
Zaten gidiyor Chamberlain.
Evet, zaten hani sözleşme fesih e, konusunda anlaşmaya varıldığı zaten söylenilmişti. Evet. E, onun dışında e, kalabalık bir kadroyla, otuz beş kişilik bir kadroyla Beşiktaş e, kampa gidecek ama kamp esnasında ayrılanlar olabilir. Dediğimiz gibi e, yani o kadro <clears throat> kamp sürecinde değişecek gibi de görünüyor. Yani eklemeler olabilir, ayrılıklar olabilir. Evet, arkadaşlarımız ekrana verdi. Şu anda e, Beşiktaş'ın kamp kadrosu bu şekilde görünüyor.
Ya biraz şuna ihtiyacı yok Beşiktaş'ın. Geçtiğimiz sezonun ya da bu kamp kadrosunun bu tarihte açıklanıyor olmasına sebep olanlarla Beşiktaş yavaş yavaş yollarını ayırıyor. Sahada eliyle üçüncülüğü, işte Rize maçı dahil olmak üzere veren bir Beşiktaş vardı. Ve bu karşılaşmalarda gördük ki bazı oyuncular Beşiktaş'ın sezonu ne zaman açacağını, nerede oynayacağını çok önemsemediği o kadar çok belliydi ki yürüyen oyuncular görüyorduk sahada. Efor sarf etmeyen. Ve Beşiktaş yönetimi de şu an yavaş yavaş bu isimlerden vazgeçiyor. Ve mevcutta da tabii ki bu kadrodan da birçok isimle yollar ayrılacak. E, hocanın da kimi isimleri kampta görmek istemesi de çok normal karşılıyorum ama Beşiktaş'ta epey bir ayrılıkta yaşayacağız.
Yani bu kamp kadrosunun dediğimiz gibi e, bayağı elenecek ismi olacaktır.
Tabii mecburen de.
Selahattin abi ne dersin? Takımlar özellikle de e, senin de eleştirdiğin konulardan bir tanesi olduğunu biliyorum. Çok kalabalık gidiyorlar e, kamplara. Çünkü e, önceki sene ya da sezonlardan gelen e, takımların yükleri oluyor omuzlarında. Oyuncu açısından söylüyorum tabii ki.
Yani bir sistemden ziyade oyuncular üzerinden başarı kovalandığı için ya işin kolayına kaçtığımız için hep oyuncular geliyor, elinde yığılıp kalıyor. Her transfer içinde bir risk taşır. Yani en klas oyuncuyu da aldığında sana bir katkısı olmayabilir. Çünkü bir saksıdan koparıp başka bir saksıya koyuyorsun çiçeği. Vermeyebilir, yetişmeyebilir, toprağı sevmeyebilir, havayı, nemi benimsemeyebilir. E, öyle ol, olduğu için de şu andaki şu Beşiktaş kadrosundan ben sana isimlerini vermem ama e, çocukları rencide etmenin bir alemi yok. En az on tanesi Beşiktaş'ın oyuncusu değil.